Selam aleyküm. Jupa'daki utanmaz insanlar bu sefer yeni manevralar ve alçak hilelerle halkı kandırıyorlar. Öncelerde Debre'de bina yaptığımı yalanını yaydılar. Paraya ihtiyacım olduğunu ve o yüzden belediye başkanı olmak istediğimi, ondan sonra seçimleri kazanırsam eğer belediyeyi yok edeceğimi, ondan sonra Arnavutlar bana yüz bin avro verdiğini, onlara çalıştığımı ve Merkez Jupa Belediyesi'ni Debre Belediyesi'ne bağlatma amacım olduğunu iddia ederek seçmeni oy kullanmaya zorladılar. Aksi takdirde belediyenin çökeceğini ve batacağını söylediler. Hepsi yalan ve iftira. Ve hiç inşa etmediğim bir bina için para çalmaya ne aday oldum, ne Arnavutların belediye Debre'ye ilhak etmesi için çalıştım. Ne de iki seçimlere düşük katılımından dolayı iki başarısız seçim olmasına rağmen belediye batmıştır. Onlar sadece yalan ve iftiralara alışmışlar. Söylediklerimi Jupa'nın tüm vicdanlı ve dürüst insanlar çok iyi biliyorlar. Hey utanmaz insanlar! Jupa halkını manipüle etmek için üçüncü kez yeni bir yalan numarası uydurduğunuzu duydum. Bu kez destekçilerime ve beni seven, saygı duyan ve bana inanan insanlara seçimlerden sonra intikam amaçlı beni işten attığınız, iş yerime geri alacağınızı söylemişsiniz. Dinleyin zavallılar. Ben etrafınızdaki köpeklere benzemiyorum. Bu sefer sert kayaya çarptınız. Etra- etrafınızdaki köpeklerinize kemik atmaya devam edin ve sizi korumak için havlamaya devam etsinler. Ben ideolojiye sahip bir insanım. İdeolojim çocukluğumdan beri var ve bana ailem, büyük annem ve büyük babamın tarafından aktarıldı. Bu yüzden ideolojim ailemin ve soyumun bir geleneğidir. Ben mevki almak için bu zor yolda değilim. Kişisel çıkarlar için bu yolda değilim. Halkıma içtenlikle güvendiğim ve sevdiğim için bu yoldayım. Halkımın neye ihtiyaç olduğunu ve neyi hak ettiğini çok iyi bildiğim için bu yoldayım. Tek bir amaçla bu yoldayım. O da hakka ve halkıma hizmet etmek. Dinleyin siz utanmaz zavallılar.
Jupa'daki bu gülünç komedi seçiminde destekçilerimi size desteklemeye ikna etmek için yalan söylemeyi bırakın. Beni eski görevime iade, görevime iade edeceğinizi yalanlarını yaymayı bırakın. Siz çok aşağılık ve zavallı, yüz olmayan yaratıklarsınız. En azından biraz haysiyet sahibi olsanız, en azından biraz insan olmaktan utanmalısınız. Belediye babalarınızın tarlası değildir. İstediğiniz gibi oynayamazsınız. İstediğiniz zaman işe alıp istediğiniz zaman işten kovamazsınız. İntikam amaçlı bana vermiş olduğunuz görevden alma kararına karşı zamanında yetkili mercilere şikayette bulundum ve bu ülkenin hukuk sisteminde hakkımı arayacağım. Kanun çalışma hakkımı geri verecek olursa eğer, ben aslan gibi iş yerime döneceğim ve halkımı savunmaya ve hizmet etmeye devam edeceğim. Siz de dürüst, vicdanlı ve onurlu insanlar olana kadar benim için koca bir hiç olarak kalacaksınız. Allah bize yeter. Sizden asla bir şey istemeyeceğiz. Bu kez Jupa halkının önünde önemli bir karar vardır. Ya komünist yöntem, yöntemlerle hazırlanan bu saçma ve kopik, komik tek adaylı seçimleri boykot edip, boykot edip özgürlük ve demokrasinin kapılarını aralayacaktır. Ya da tek adayla saçma sapan ve komik seçimlere katılıp sahtekar dikta- diktatörlere ve intikamcılara haksızlık yolunda devam etmeleri için destek verecektir. Halk iyi düşünsün ve istediği kararı versin. Bana inanan, saygı duyan ve anlayan herkesi Jupa'daki utanmaz insanlara özgürlük ve demokrasi tokat, tokatı indirmek için seçim gününde oy kullanmak yerine gezmeye gitmelerini söylüyorum. Devlet de nüfusunu doğduğu yerde tutamadığı için ve çalışmak için Avrupa ülkelerine ve dünyanın diğer ülkelerine gitmek zorunda kalan bu insanların kendilerine yeni bir seçim yasasına ihtiyaç du- duyduğunu göz önünde bulundurulmalıdır. Ve memleketlerinde yerel siyasetin yönlendirmesinde katkıda bulunabilmeleri için çalıştıkları yerden oy kullanma imkanlarını sağlamalı.
Bu vesileyle özellikle Kuzey Makedonya Cumhuriyeti Hükümeti ve Meclisi ile Devlet Seçim Komisyonu'na seslenmek istiyorum. Jupa'da böyle bir sirke nasıl izin verirler ve tek adayla yerel seçimler düzenleyip tüm bu gereksiz harcamaları nasıl yapabilirler? Kayyum olan kişiyi bu kadar seviyorlarsa o zaman ömür boyu kayyum etsinler ve komedi seçimlerle milleti rahatsız etmesinler. Jupa'nın tüm dürüst ve vicdanlı insanlarına büyük saygılarımla selam olsun.